Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Zara'nın tatlı izleyicileri. Başlıktan göreceğiniz üzere aklınızdaki kişi resimlerinize bakıyor mu? Resimlerinizle konuşuyor mu? Telefonuna resimlerinizi kaydetmiş mi? Sizin te- sizin resimlerinizi, fotoğraflarınızı telefonuna, bilgisayarına kaydetmiş mi? Bunlara bakacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Bugün iki video daha var. Bir tanesi haftalık burç yorumları. İhtiyaç varsa izleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere düzenek değişti yine. Çünkü ben şehir dışındayım. İnşallah e, akşama döneceğim. E, dün de çok rahatsızdım. Soğuk algınlığı vardı. İyiyim şimdi çok şükür. Allah sizlere göstermesin. E, aniden bir hava değişimi oldu. Bir soğuma, ısınma, soğuma oldu. Kendimi koruyamadım. E, ve hiç halim dermanım yoktu dün açılım yapacak. Hakkınızı helal edin. İnşallah ama bundan sonra bir aksilik olmazsa üçer üçer videolarımızla devam edeceğiz. Şimdi hemen birinci desteğiyle başlayalım. Bakalım fotoğraflarınıza bakıyor mu? Fotoğraflarınızla konuşuyor mu? Fotoğraflarınızı telefonuna, bilgisayarına kaydetmiş mi? Şöyle bir enerji bakımı yapalım sevgili dostlar. Şimdi telefon, telefonunda da bilgisayarında da fotoğraflarınız var arkadaşlar. Bu insan kaydetmiş ee, ve sizin zannettiğinizden daha fazla bakıyor fotoğraflarınıza. Hatta videolarınızı bile kaydetmiş olabilir bu insan. Ee, fazlasıyla bakıyor, ee, fazlasıyla da düşünüyor. Sanki e, bu destede niyet ettiğiniz insanla sizin iletişiminiz yok. Kopuk yani. Ee, sizden böyle sağlıklı haber alamıyor. Ne durumdasınız bilmiyor. Eski sevgiliye mi niyet ettiniz? E, platoniye mi niyet ettiniz bilmiyorum ama iletişim yok gibi hissettim ben. Çünkü e, burada endişe var. Acaba siz yani e, fotoğraflarınıza bakarken sosyal medyada e, aslında sizi görmekten ziyade yanınızda biri var mı? Hayatınız nasıl gidiyor? Acaba başka karşı cinsten biriyle beraber misiniz? Bunların sanki cevabını arıyor. Ve burada çok öfkeli bu insan. Çünkü sizinle beraber olma şansı varmış bu kadının ya da bu erkeğin. Yani e, sizinle çok güzel bir ilişki yaşama, çok güzel bir aşk yaşama, bir beraberlik fırsatı varmış, kaçırmış. Onun için diyorum aranızda iletişim yok anladığım kadarıyla diye. Kendisine çok öfkeli.
Ve sizin resimlerinize, fotoğraflarınıza bakarken e, cinsellik açısından inanılmaz derecede arzuluyor. Yani burada sevgiden ziyade, hani sevgi, aşk, özlemekten ziyade arzu var, tutku var bu insanda. E, o yüzden biraz da özellikle hani beğendiği pozlarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı e, kaydedip devamlı döne döne bakıyor olabilir bu insan. Çok açgözlü biriymiş. Çok açgözlü. Ee, çapkın biraz bu hanımefendi ya da beyefendi, niyet ettiğiniz kişi. Her çiçekten bal alayım. Ee, bir tanesi dursun bir kenarda, o cepte dursun. Yani çiçeğin bir tanesini alayım, vazoya koyayım, evde dursun. Sonra ben dışarıdaki bütün çiçekleri koklamaya devam edeyim. Öyle bir güzel dünya yok. Ee, sizin burada e, bu insanın, e, sizin hakkınız geçmiş bu insana. Ve bunun ilahi adalet önünde bedelini ödemiş. Fotoğraflarınıza, videolarınıza bakarken bunları da düşünüyor. Belki kendine itiraf ediyor, belki edemiyor ama size kesinlikle itiraf etmemiş. Belki kendine bile itiraf edemedi. Ama bunun farkında. Yani beni seven, benimle ciddi düşünen, e, ki siz onunla evlenmeyi düşünmüşsünüz. Böyle bir insanla e, ben ciddi olamadım. Ben bu insanla ciddi düşünemedim. Çok güzel bir e, geleceğimiz olabilirdi. Çok güzel bir beraberliğimiz olabilirdi. Her şeyi mahvettim. E, ve bunun da bedelini ödedim. Yani sizden ayrı kaldığı süreçte bir bedel ödeme durumu var burada. Anlatabildim mi? Ve bunun da farkında. Çok düşünüyor arkadaşlar. Yani e, iletişim halinde olduğunuz dönemi çok düşünüyor. Fotoğraflarınıza, videolarınıza bakarken o kadar çok düşünüyor ki, o kadar çok düşünüyor. Hatta sadece bunu düşünüyor diyebilirim. Ve düşündükçe aydınlanma yaşıyor. Aslında sizinle beraber olabilirmiş, evlenebilirmiş. Siz, e, sizinle başlayacağı bir yolculuk, yani bir hayat yolculuğu çok güzel devam edebilirmiş. E, siz onu sarıp sarmalarmışsınız, ona kendinizi feda edermişsiniz. Yani bunların farkında. Ama kaçırdığının da farkında. Şu anda çok şuursuz. Yani böyle ne yaptığını bilmiyor. Zihni karmakarışık bu insanın. Yani ben neyi kaçırdım ya? Ha, nasıl bir fırsatı kaçırdım ben elimden? Hani affedersiniz, ben bu eşekliği nasıl yaptım? O ayarda.
Aklı başına gelmiş de çok geç gelmiş. Pişman, tövbe ediyor ve bu tövbe de samimi. Enerjisi değişmiş ee, ve artık yani bu yaptığı şeyin kendisine çok büyük bir başarısızlık getirdiğini fark etmiş. Yani ben, ben çok büyük bir başarısızlık, yani bu ilişki bana çok güzellikler getirebilirdi. Ben mahvettim. Ben, e, beni çok iyi hissettirecek, bana güzellikler getirecek bir şeyi mahvettim. Şu anda ruh hali çok karışık ve sizi sevmekten vazgeçemiyor. Zaten inanılmaz arzuluyor da onun haricinde de e, size olan duygularını söndürebileceğini sanmış. Sönmemiş. Hatta şu an ne hissettim biliyor musunuz? Niyet ettiğiniz insanla siz çok uzun zamandır görüşmüyorsunuz. Belki senelerdir görüşmüyor da olabilirsiniz. Çünkü bu insan e, bu kadar zaman geçti, e, kalbimdeki ateşi söndüremedim diyor. Her fotoğrafına, yani senin her e, fotoğrafına, her videona baktığımda aynı tutkuyu hisseder miyim ya? Hissediyorum yani. O tutkuyu, o sevgiyi, o heyecanı yok edemiyorum ben. Çıkaramıyorum seni içimden. Bu, bu duygular içinde. Sizi unutmak için neler yapmış? Enerji çalışmaları yapmış, başka insanlara gitmiş, açgözlü zaten başka insana gidecek bahane arıyor da. Neler neler yapmış. Çok acayip mücadele etmiş. Ama yok, sizden, sizin kadar değerli birini görememiş. Bir de sizden aldığı umut ışığını kimseden alamamış. Siz ona böyle kesin, net, garanti bir şey vermişsiniz. Yani benim yanıma gelirsen bam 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 beraber oluruz. Sizden sonra görüştüğü insanlar e, bilmiyorum, bakarız. Yani sen bana gelirsen nasıl olur bilemeyeceğim. E, beraber olsak mı, olmasak mı? Yani geleceğe dair bir garanti alamamış bu hanımefendi ya da beyefendi. Kendini güvende hissetmemiş ama siz de öyle değil. Kendinizi feda etmeye hazırmışsınız. Onunla bütünleşmeye hazırmışsınız. Her şey diyorum ya o kadar net ki böyle bam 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 yani. Onu başkasında görememiş. Onun için inanılmaz vicdan azabı. Sen diyor eşsizsin. Fotoğraflarınıza her baktığında. Eşsizsin diyor. Ama işte ben ego yaptım. Bir de sizi mutlu görmek onu sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Siz fotoğraflarınızda, videolarınızda çok mutlusunuz. E, bu insan inanılmaz sıkıntıya giriyor. Niye mutlu yani? Neden? Bir de şey, acaba gerçekten mi mutlu? Yoksa o anda fotoğraf çektirirken mi gülümsüyor acaba? Yani sizin sizden haber alamıyor bu insan. Haber alamıyor sizden.
Sen gittin, cehennemin kapıları açıldı diyor. Sen gelirsen yeniden cennetin kapıları açılacak. Bak ya. Değiştim, dönüştüm diyor. Artık bencil değilim. Artık gücü kötüye kullanmıyorum. Artık aç gözlü değilim. Artık e, senin benimle ilgili kurduğun hayalleri ben de seninle ilgili kuruyorum. Ve artık yenilendim diyor. Değiştim, dönüştüm. Yokluğum beni değiştirip dönüştürdü diyor. Artık diyor e, hatalarımı kabul ettim. Yani ben yanlış yaptım. Hatalarımı kabul ettim. E, sizin fotoğraflarınıza her baktığında bunları düşünüyor, bunları e, aklından geçiriyor, bunları hissediyor sevgili dostlar. Dediğim gibi fotoğrafı bırakın, videolarınızı bile kaydediyor. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah yolunuza ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet. İkinci desteği seçen Zaranın tatlı izleyicileri. Bakalım niyet ettiğiniz insan fotoğraflarınıza, videolarınıza bakıyor mu? Telefonuna, bilgisayarına kaydediyor mu? Bakarken ne hissediyor, ne düşünüyor? Bunun açılımını yapacağız. Bugün iki video daha var. Bir tanesi haftalık burç yorumları sevgili dostlar. İhtiyacınız varsa izleyebilirsiniz. Bu arada ben bu desteği karıştıramadım. Neden böyle? Çok mu sıkıntılısınız? Ya da bu insanla çok mu sorun yaşadınız? <laughs> Peki, hadi bakalım. Deste seçemiyorsanız her iki desteği de izleyebilirsiniz. Ee, sonrasında hani hangisinin mesajları size uyuyorsa, senaryosu size uyuyorsa o destenin mesajlarını alabilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi arkadaşlar burada e, travmatik olaylar var. E, bu insan e, aldatmış olabilir. Başkasıyla nişanlı, evli çıkmış olabilir. iki üç kişiyi aynı anda idare etmiş olabilir. Parasal anlamda size zarar vermiş, vermeye çalışmış olabilir. Burada hiç iyi enerjiler yok. Onu söyleyeyim. Yani niyet ettiğiniz insanla ciddi sıkıntı var burada. Bayağı ciddi sıkıntı yaşamışsınız. Bu sıkıntılar yüzünden de ayrılmış görünüyorsunuz.
Sizin şu anda e, çok güzel bir beraberliğiniz var ya da olmak üzere. Evleneceğiniz, ya evlisiniz, nişanlı evlisiniz ya da evleneceğiniz insanla karşılaşmak üzeresiniz. E, burada böyle bir enerji var. Ve bu insandan da buz gibi soğumuşsunuz. Ama meraktan seyrediyorsunuz. Acaba beni düşünüyor mu? Fotoğraflarıma, videolarıma bakıyor mu? E, bakıyorsa ne düşünüyor, ne hissediyor? Meraktan seyrediyorsunuz. Dediğim gibi ya nişanlı evlisiniz ya evleneceğiniz insan karşınıza çıkmak üzere. Henüz o mutluluğu yakalamadıysanız da yakalamak üzeresiniz. Ama her türlü bu insandan siz soğuksunuz. İzole olmuş durumdasınız. Şimdi bu insan indiriyor mu fotoğraflarınızı dediğimde evet, fotoğraflarınızı, videolarınızı indiriyor, kaydediyor. Ama burada e, sanki böyle hayırlı bir şey de yok. Yani bu insan sizin fotoğraflarınızı, videolarınızı indirdiğinde sanki bunun üstünde işlemler yapıyor. Yani böyle muska gibi, büyü gibi bir şeyler yapıyor gibi. Veya e, bakarken kötü gözle bakıyor. Yani hayrına bakmıyor. Böyle aşkla, özleyerek. Zaten siz bu insandan hayır görmemişsiniz. Ve şu an bakarken de hayrına bakmıyor. Anlatabildim mi? O yüzden mümkün olduğunca profilinizi gizli yaparsanız güzel olur. Gizleyemeyeceği, hani Instagram'da gizleniyor da Facebook'ta falan gizlenmiyor. Ya da Facebook'ta şey var, arkadaşlara özel paylaşım var. Yani o tarz seçenekleri kullanmanız sizin için iyi olur. Çünkü siz e, bu kişiden e, ayrıyken hayatınız kötüye gitmemiş. Tam tersine iyiye gitmiş. İşleriniz açılmış, daha görünür bilinir olmuşsunuz. Çalışıyorsanız eğer, e, arkadaşınız yoksa daha arkadaş çevreniz olmuş, paranız yoksa daha paranız olmuş. Hayallerinizi gerçekleştiremiyorduysanız hayalleriniz gerçekleşmeye başlamış. Bu insan çok iyi niyetli bakmıyor açıkçası. Fotoğraflarınıza, videolarınıza iyi niyetli bakmıyor bu insan. E, sanki böyle üzerinde işlem yapıyor. İşlem yapmasa bile e, böyle sanki nazar değer, yani kötü gözle bakıyor. Anlatabildim mi? Aranızda mesafe olabilir. E, o yüzden sizden haber alamıyor olabilir. Ama sizin ona öfkeli olduğunuzu biliyor, soğuk olduğunuzu biliyor. E, ve onu, yani sizi biraz böyle zor durumda bırakmış. Hani böyle bir sıkıntıda bırakmış. Hatta böyle çıkmaza düşmüş olabilirsiniz. Maddi manevi bu insan yüzünden. Ve e, ona karşı öfkeli olduğunuzu biliyor. Sizin fotoğraflarınıza baktığında Ee, diyor ki beni eline geçirse öldürür bu. Yani size attığı kazığın farkında yani. Hem de hiç vakit kaybetmez. Yani biz bugün bir araya gelsek, yüz yüze gelsek, karşı karşıya dursak beni bir kaşık suda boğar bu. Yaptığım kötülüklerin karşılığında bana çok acımasız davranır diye düşünüyor. Sizin öfkenizi hep hayal ediyor. Anlatabildim mi? Onunla çok ciddi bir hesaplaşma, yüzleşme yaşayacağınızı düşünüyor. Hesap soracağınızı düşünüyor. Onun gözünde çok güçlüsünüz. Yani ben buna bu kadar darbe vurdum. E, yıkılmadı. Daha da güçlendi. Daha da yükseldi. Kral kraliçe enerjisine geldi. Şu an karşıya karşı karşıya gelsek bu benim ağzıma tükürür yani. Hani şerrinizden korkuyor. Hem bir taraftan hayran, bir taraftan takdir ediyor. Çok hayran, kral kraliçe enerjisinde görüyor. Bir taraftan da diyor ki bu, bu beni parçalar diyor. Ee, şey gücünüzden de korkuyor. Hırçınlığınızdan, nefretinizden ve öfkenizden korkuyor bu insan. Çok güçlü görünüyorsunuz. Ee, eğer evliyseniz ya da başka biriyle ilişkiniz varsa, o da bunu biliyorsa gücünüzü biraz da buraya bağlıyor. Yani tabii diyor benden sonra gitti başkasıyla beraber oldu. Ondan bu kadar e, mutlu görünüyor. Mutlu ve güçlü görünüyor. Anlatabildim mi? Yani beraber olduğu insandan güç alıyor. Biraz da buna bağlıyor. <clears throat> Halbuki sizin gücünüz e, özellikle parasal anlamda hayallerinizin gerçekleşmesiyle doğru orantılı. Güçlü olmanızın bir en önemli sebebi bu. Üçlü ilişkiler çok fazla çıkıyor. Yaralanma çok fazla çıkıyor. Gerçekten acımasızca yaralamış sizi. Bu çok fazla görünüyor. Ee, çok çaresiz bırakmış. Yani size çektirdiği acıları bile isteye çektirmiş arkadaşlar. Bile bile yapmış. Yani bunun sonuçlarını biliyor. Sonucunda ne olacağını biliyor. Nasıl acı çekeceğinizi, çaresiz kalacağınızı biliyor. Bile bile yapmış. Ve sizin fotoğraflarınıza her baktığında o bile bile yaptığı şeyleri düşünüyor. Ama diyor her seferinde düştüğü yerden kalktı. Her seferinde tutkuyla hayata sarıldı. Her seferinde mutlu sona ulaştı. Her seferinde kutlamalar yaptı, mutluluklar yaşadı, mucizeler yaşadı diyor. Bu insan karanlık bir insan arkadaşlar. Bakın karanlığı görüyor musunuz? Yüzündeki ifadeyi görüyor musunuz ya? Çok karanlık bir insan. Ve bu karanlığın hemen yanına şeytan kartı verdi. Bak ikisi yan yana. Görüyor musunuz?
Yani böyle çok e, hayırlı, huzurlu, sevgi dolu bir insana niyet etmemişsiniz. Her an savaşmaya hazır. Kılıçları elinde, belinde. Siz de tam tersine, sizde hiç kimse, yani sizin de içinizde hiçbir şey yok. E, işinde, gücünde, kendi halinde, kimseyle ilgilenmez, uğraşmaz, kimseye çatmaz, kimsenin tavuğuna kış demez. Huzurlu, sakin bir insansınız. O da tam tersine, yani nereden ne sıkıntı çıkarsam. Bu farklılıkları da düşünüyor olabilir. Yani sizin fotoğraflarınıza bakarken burada görünüyorsa demek ki bu farklılıkları da düşünüyor. Size bir adım atmak istemiş bu insan. Acaba yeniden bir haberleşme olur mu? Bir bağlantı olur mu? Bir şey yapabilir miyim? Ama geçmişte bu insandan e, adım girişimleri almışsınız, reddetmişsiniz. Tekrar reddedilme şeyi var. Yani bu e, bir defada bu ilişki bitmemiş sanki. Bir iki defa denenmiş. Gelmiş geri göndermişsiniz, gelmiş geri göndermişsiniz. Yani kabul etmişsiniz, geri göndermişsiniz. Kabul etmişsiniz, geri göndermişsiniz. Şu anda fotoğraflara baktığında beni tekrar kabul etmez düşüncesi çok hakim. Çünkü yani o diyor şey hayatını yaşıyor diyor. Yani kendi o keyfi yerinde, mutlu, huzurlu hayatını yaşıyor. Benle ilgilenmez ki diyor. Bakmaz yani bana, bana bakmayacak diyor. Ve e, ben onun yanına gidersem diyor sadece intikam alacak, yüzleşecek benimle. Benimle yüzleşecek, hesaplaşacak, intikam alacak, karşısına oturtturup belki bağırıp çağıracak, hesap soracak. Yani çünkü o kendi hayatını yaşıyor. Kendi hayatında mutlulukları var, kutlamaları var. Gülüyor, eğleniyor, mutlu, huzurlu. Anlatabildim mi? Güçlü. Yani ben onun yanına gidersem bu saatten sonra sadece ağzıma tükürür. Başka bir şey yapmaz yani. Kafasından geçenler bunlar arkadaşlar. İnşallah ışık şifa rehber olsun. İnşallah yolunuza ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar Allah'a emanet.